Merhaba arkadaşlar. Bugün ben böyle bir oyun kurdum, buldum. Aslında bazı kişiler de yapıyor da biz böyle ondan biraz farklı yapacağız. Biz buraya kendi yaptığımız, böyle kendi istediğimiz şeyleri e, etrafa bazılarını çizeceğiz böyle. Sonra o böyle önce ben şunu söyleyeyim size. Bu kalem kutusu diyorum şey. İşte bu kalem kutusundan böyle beş renk seçeceğiz. Mesela ben gözümü kapatacağım. Annem karıştıracak. Ben seçeceğim beş renk. Ondan sonra e, annem gözünü kapatacak. Ben böyle karıştıracağım. O da beş renk alacak yine. İşte biz de böyle şey bir oyun ya oynayacağız. İşte ben böyle şeyleri hazırladım. E, bu da ortak silgimiz. E, bir şey daha diyecektim. Heh, şey, buraya böyle o şeyleri çizip orada böyle çizdiklerimizi o ay, aldığımız kalemlerle boyayacağız. Ee, ikinci turda da öbürki kalem, öbürki beş kalemlerle boyayacağız. Öbüründe üçüncüsünde beş kalemlerle boyay, ay, beş kalemle yine aynı şeyi yapacağız işte. Üç challenge yapacağız bundan. Üç tane yapacağız. Ben challenge diyorum ama olsun.
Tamam. Şimdi önce kim başlayacak?
Hmm, de. Yani kim gözünü kapatsın?
Tamam.
Hı.
Sen kapat gözünü bakalım.
Tamam.
Ben bir karıştırayım.
Hı hı.
Şöyle alalım. Karıştıralım.
Hı.
Hadi seç bakalım. Beş tane kalem burada.
Hmm. Ay nerede kalem var?
Burada korkmayalım.
<laughs> Elim gıdıklandı.
Burada.
He.
Ha, gözünü açabilir. Açma açma.
Ee, şunu. <laughs>
Bakmıyorsun değil mi?
Hayır bakmıyorsun öyle. Bak elim kapalı. Nasıl göreyim? Nefes bile alamıyorum.
Tamam.
Şuradan şu şu şunu seçeyim.
Tamam.
Bu çirkin bir renktir ya, almayayım.
Sen bilirsin. Bakmıyorsun değil mi sen?
Bilmiyorum ki. Yok bakmıyor vallahi bakmıyor.
Tamam burada.
Bak arkamı da döneyim istersen.
Arkaya dönmek güzel fikir. Al bakalım.
Şuradan ve bunu alayım. Bunun ya bu kötü renktir. Bilmiyorum. Ee, bakayım.
Tamam.
Yok bunu istemiyorum. Kaç renk seçtim şu an?
Şu an iki tane, bu üç oldu.
Ee, ee, şöyle. Ee, şöyle.
Dört. Tamam tamam onu bırakma artık. Dört.
Şu da beşincisi olsun.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Aa, ne gelmiş?
Bakalım hangi renkleri seçmişsin? Siyahlar zaten vardı.
Bunları seçmişsin.
Kahverengi de seçmişim. Olsun, ben ne yapacağım?
Ben bir de turuncuları seçtim. Kırmızı turuncu da onları.
Turuncu, kırmızı, kahverengi, sarı, yeşil.
Şimdi sıra bende. Ben seçiyorum.
Ben mor falan pembe biliyorum. Bir de arkadaşlar bunlar ne diyorsunuz? Ben böyle bir şey hazırladım bakın. Ve burada e, ana renkler kırmızı, sarı, mavi, e, ara renkler yeşil, mor, turuncu. Bu şey e, mor gibi olmadı ama ben böyle başka bir kalemlerle karıştırdım bunları. Ondan mor çok güzel olmamıştır.
Evet. Renk kataloğu olmuş. Çok güzel.
Hmm.
Çok güzel bir renk kataloğumuz olmuş.
Bu da böyle renkli kalem ben yaptım. Bakın şöyle.
Hmm.
Renk.
Boyaları birbirine karıştırınca uçlara farklı boyalar geldi.
Evet. Böyle.
Evet. Tek kalemde renkli kalem oldu.
Evet. Hı.
Şimdi sıra bende. Ben gözümü kapatıyorum ve seçiyorum.
Benim aklımda ne yapacağım? Çok güzel bir şey çizeceğim ama çok güzel, çok güzel renkler çıktı bana.
Bir. Bakalım bana neler çıkacak.
Aa, ben karıştırdım mı?
İki. Ha, sen karıştıracaktın değil mi?
Hı.
Karıştır bakalım.
Evet.
Burada dursun.
Bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum. Bak gözümü sımsıkı yaptım.
Evet.
Tamam.
Ee, gözümde kapatasım geldi.
Tamam. İki tanesini aynı anda seçtim. Bu kalemlerin kalın, üstü dolu olduğunu sanki anladım.
Hmm. Benim rengim, benim renk bir tane
Ama bunu da alayım.
bir tane çok güzel bir renk seçtim. Bir tane
Kesin mordur.
nerede tahmin ettin? <laughs> Bir de şey hmm.
İyi karıştırmamışsın. Mor üstteydi evet.
Hmm. Bir de böyle şey em,
Bunu aldım. Şunu aldım. Kaç tane oldu?
benim beş
Beş. Söyle.
hmm. Şey e, mor seçmişsin, turuncu. E, bu sarı gibi turuncu mu? E, turuncu galiba, evet turuncu boyu bu. Bu da mavi ve kahverengi benimki gibi. Ya mor çıkmadı ama zaten resmime mor yakışmazdı. Ben bunların hepsini kullanarak bir resim yapacağım ve çok güzel olacak. O kadar güzel olacak ki <laughs> çok güzel.
Hı. Şimdi sen yapacaksan minik ressam balina, minik ressam tabii güzel olur.
<laughs>
Ben, benim yapacağım nasıl olacak acaba?
Bilmiyorum ki, bir şey yap. Ay ben çok güzel bir şey yapacağım. Ama bakma benim resmime, tamam mı?
Nasıl hep beraber bakacağız? Bakmadan olmaz. Ama herkes kendine şey yapsın.
Olsun. Sen benimkine bak. Ben de seninkine bakayım.
Tamam, gözümü kapatayım kendime yine. Ya ben kelebek yapacağım.
Hı?
Bakabilirsin.
Tamam. Ben ben sürpriz sürpriz yapacağım.
Ya zaten bir kelebek yapabiliyorum.
Hı? Ve ortaya yapacağım. Çok güzel çünkü.
Tamam. Gözümü o tarafa kaçırmıyorum.
Hı. Kesinlikle tahmin etmişlerdir şimdi izleyicilerimiz.
Ben bakmıyorum.
Hı.
Bu da çok.
Benimki nasıl olacak acaba?
Ha, senin bakışına göre kelebeğe benziyor.
Evet.
Benimkine göre çok <laughs> bir stres çarkına benziyor. Şimdi değişik bir şey benzedi.
Ben zaten bir kelebek yapabiliyorum.
Hı. Hı.
Turuncumsu benekleri olsun. Şöyle. Benim renklerim de güzel. Bende de güzel şeyler olacak bence.
Evet. Hı. Ama benimki efsane olacak var ya.
Kesin. Sen güzel resim yapıyorsun zaten.
Çok güzel renkler seçtim ya. Tam bir sonbahar resmi olacak. <laughs> Söyledim ama ipucu verdim.
Hı.
Olsun.
Ben bakmıyorum. Ben kendi tarafıma bakıyorum.
Hı. Ama bu kalem çizmiyor. Bu az çiziyor ya. Ben başka bir tane de turuncu seçeyim.
Ben evet, sonbahar rengi olarak sana bir tane daha vereyim.
Heh. O galiba turuncuydu. Yok sarıydı galiba. Bilmiyorum ki, emin olamadım.
Sarı sarı.
O zaman sarıyı versene. Şurada sarıyı alayım. Heh.
Dene bakalım onu.
Tamam. Bak çok güzel olacak ya. Müthiş olacak yalnız. Hı. Uuu, çok güzel oluyor seninki de. Hı.
Hmm, teşekkürler.
Bir şey değil. Hı. Şöyle. Bunları da çizdim. Çok güzel bir sonbahar resmi yapıyorum. İnanılmaz güzel. Şöyle. Vallahi gerçekçi yapsam çok güzel olurdu. Hı. Yapayım. <laughs> Duymamışsınızdır umarım. Duyduysanız çünkü anlarsınız.
Önemli değil.
Hmm. Bu acaba kırmızı mı yapıyor, turuncu mu? Tam emin değilim. Turuncuymuş. Hmm. Şöyle turuncu turuncu. Turuncu mu kırmızı mı tam belli değil bu renk ya. Olsun böyle bir renk. Ben buna turuncu diyeyim. Şöyle oldu.
Mavi kelebek olur mu sence?
Olur bence.
Ama nadir olur ya. Mavi desenli kelebek, ay kelebek daha çok olur diye düşünüyorum.
Hmm. Turuncu çok gördüm ama mavi pek hatırlamıyorum.
Hı.
Sen gördün mü?
Ben beyaz ben beyaz çok gördüm, turuncu da ama gerçekte beyazı bayağı gördüm. Turuncuyu bir, bir tane gördüm. Bir, bir tane turuncu vardı. İki üç tane de beyaz kelebek vardı.
Hmm.
Ya vallahi çok güzel yaptım ha. Müthiş oldu, müthiş.
Çok merak ediyorum. Kameraya da bakmıyorum. Senin tarafına da bakmıyorum. Ama güzel olduğundan eminim.
O kadar güzel ki görsen. Vallahi. Nasıl bulduysan bu fikri. Direkt aklıma sonbahar geldi. E, tahmin etsen ne çizeceğim sence?
Sonbaharlı bir şey. Ne olabilir acaba?
Nasıl? Ne olabilir? <laughs>
Sonbahar manzarası.
Uh-uh.
Yapraklar.
Uh-uh.
Hmm. Benim kelebeğim de çok mu çirkin oldu acaba? Ay gülme lütfen kelebeğime. Bak kelebeğim de gülüyor. Biraz da turuncu katıyorum.
Ama sen kar Ay, sen karalıyorsun.
Boyuyorum, boyuyorum.
Anne karalıyor gibi. Neyse neyse. Şöyle kalın kalın dallar.
Rengi belli olsun diye bastırarak boyuyorum.
Bastırarak boyuyorsun da. Hiç bastırarak gibi durmuyor. Tamam, ben bitirdim.
Benim bir iki tane küçük fikrim geldi.
Hmm.
Şöyle.
Şöyle bir şekilde gideyim. Olmuyor, bir siyahla değil.
Sence kalpli desenli kelebek olur mu?
Bilmem. Bence olmaz. Ama olabilir belki. Kalbe benzeyen.
Belki de vardır böyle küçük küçük kalplerin olduğu.
Hı? Kalbe benzeyen desenler. Evet.
Şuraya da son bir şey daha yapmak istiyorum. Hmm, maviyle maviyle yapayım. Ya, hiç olmadı bu. Şimdi azıcık daha mor katmak istiyorum.
Bu da benim kelebeğim. Evet. Ben yakalıyorum.
İki gitti.
Hey, çok güzel bir sonbahar.
Bak. <laughs> Bu turu ben kazandım değil mi?
Güzel. Bu turu sen kazandın.
O sen kemerin de fena değilmiş.
Tamam. Challenge bir. Tamam.
Birinci gökkuşağı.
Ara veriyoruz şimdi.